En iyi spor filminin üstüne çık.
Ben sana söyleyeyim, hemen üç tane iyi spor filmi sayayım.
Söyle.
Raging Bull, Moneyball, Rocky. İlk film.
Max geliyor arkasından. Lan çok iyi bu da falan yapıyor böyle mesela.
Evet evet.
Tamam mı? Hani böyle çok ince noktalar var mesela. Hani birbirini övüyorlar durmadan mesela.
Eğer Formula bir hiç izlemeyen, sevmeyen varsa acaba sıkılabilir mi falan filan. Şimdiye kadar en iyi yarış sahnelerini izleyeceğiz büyük ihtimalle diyorduk.
Hı hı.
Öyle de oldu bence.
Tabii canım. Bu kadar duygusallığa gerek yok. Tempo tempo gidiyoruz ne güzel ya.
İşte, işte ağlayanlar falan olacak ve Brad Pitt gibi muhteşem bir oyuncuyu bir kere daha izlemenin keyfini yaşayın.
Ya Sinema gündeminde F bir özel programına hoş geldin Onur Kırşavoğlu.
Hoş bulduk Batuhan Otman.
Filmi yeni izledin. Buraya koştur koştur geldik.
Evet. Vallahi öyle oldu. Bir yirmi dakika önce falan bitti.
Beğendin mi filmi?
Beğendim. Gayet güzel yanları var. Yani zayıf yanları da var ama zayıf yanları çok önemli değil. Onu birazdan konuşuruz. Yani müthiş bir keyif aldım.
Tüyler diken diken oldu mu peki?
Net oldu. Adrenalin seviyem böyle yükseldi, alçaldı. Arada böyle gözümün dolduğu anlar oldu.
İki buçuk saat peki yani böyle beş saat gibi, gibi mi geldi? Böyle on dakikada geçti gibi mi geldi?
Yok. Bu hemen bitti yani. Yarım saat falan izlemişim gibi oldu.
Hemen bitti mi? Böyle filmlere bayılıyorum bu arada.
Süper. Temposu falan iyi. Zaten filmin gizli yıldızlarından biri de kurgucusu Stefan Mirione.
Hı hı.
E, Iñárritu'nun filmlerinin hepsinin kurgusunu yapan. Ocean serisi ki onda da zaten kurgu numaraları çok iyiydi. Trafik var. Oscar'ı büyük ihtimalle aldı o filmde. Tam hatırlamıyorum ama kurgucu müthiş.
Hı hı.
Gizli starlarından biri filmin kurgucusu. Yani kurgu böyle filmlerde müthiş olursa dediğin oluyor. Yarım saatte geçmiş gibi hissediyorsun. Ama kurgu bir yanlış olursa, sarkan yerleri olursa o zaman da kahıra dönüşüyor. O yüzden ilk teşekkürü bir sinema sever olarak kurgucuya vereyim. Müthişti yani.
Filmi ben iki gün önce izledim mesela. İlk başladığımda üçüncü dakikada falan böyle bir döndüm. Dedim ki film sinema budur dedim yani. Başlangıcından sonuna kadar A'dan Z'ye beni mesela filmin içinde <laughs> tuttuğu için ayrı bir teşekkür etmek lazım.
Yani tabii sinema budur falan şimdi bunlar <laughs> aks.
Yapımcı yönetmeni. Sinema budur ya. Başlangıcıyla mesela direkt beni içine aldı mesela o film.
Ya tabii sinemayı ne, ne olarak gördüğün de önemli.
Sonunda da mesela yani dedim ki tüyler diken diken oldu şimdi.
Tam onu arıyorsan sinemada ki arayabilir.
Hı hı.
Çünkü sinema her şeyden önce bir görsel sanat.
Tabii canım.
Görüntüler müthiş, adrenalin yüksek, gram sıkılmadım, film beni tuttu, müthiş aktı diyorsan zaten başyapıt bile dersin.
Ya onu da arıyorsun. Bak onu, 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 onu da arıyorsun. Başka bir şey de arıyorsun. En son biz seninle bu kadar uzun film herhalde Kurotlar'a gitmiştik galiba mesela. Kurotlar da mesela üç saat on dakika gibi geçmişti bana.
Evet, o da öyleydi, o da öyleydi.
Hani onu da arıyorsun, onu da arıyorsun aslında ama bu filmde mesela beklentimizin tam aksine değil de gerçekten tam beklen, beklediğimiz gibi oldu aslında A'dan Z'ye.
Evet, önceki beklendik, beklediklerimize başlayalım. Şimdi en iyi spor filmi bilmem ne oralara girmeyelim.
Ha biz bu bak şimdi buradan lafa girmesi noktasında şu, yani girmesinin sebebi şu.
Bak,
Ben filmden çıktım, hemen story'imi attım. En iyi yılın, yılın demedim, tarihin en iyi spor filmi dedim. Bunu dediğim anda Onur Kırşavoğlu buna kudurduğunu, buna yükseldiğini daha A'dan Z'ye biliyordum.
kudurma yok. Bekle şimdi.
Tamam mı? Ama kimseye bir şey söylemedim.
Tamam.
Ertesi gün sabah arabaya Onur'u aldım. Daha filme başladı. E kardeşim en iyi spor filmiymiş.
Evet.
E Ali beğendin mi?
Bunun öyle müthiş derinliği, felsefi yanı, sinema tarihi senin hayatını böyle acayip değiştirecek falan. Öyle şeyler yok bu filmde.
Hayatını acayip değiştirecek bir şey değil.
Tamam işte bunda yok yani.
Tamam.
Crowd'larda olabilir mesela. O örneği verdiğin için söylüyorum.
Tamam. Ama en iyi spor filmi diyebilirim.
Raging Bull'da var.
Bak en iyi spor filmi diyebilirim.
Bak Raging Bull.
En iyi spor filminin üstüne çık.
Ben sana söyleyeyim hemen üç tane iyi spor filmi sayayım.
Söyle.
Raging Bull, Moneyball, Rocky. İlk film. Üçü de bu filmden iyi. İyi filmler. Daha iyi filmler.
Bak bir tek Moneyball'la çek şey yaparım bu arada.
Yok Raging, oğlum sen Raging Bull. Bir daha izle.
Bak bir tek Moneyball. Bir tek Moneyball.
Raging Bull. Zaten Raging Bull sinema tarihinin en iyi.
Ya zaten bu bunu söyleyen adam Rush'ı geçen finale çıkardı. Bir şey demiyorum.
Rush'ı ben bire çıkarmıyorum. Sizler beni masa başında oyuna getirdiniz. Rush'ı bire çıkardınız. Benim yaptığım liste biletinial'da duruyor arkadaşlar. Rush yedinci sırada. Neyse bak filme dönelim.
Hı, filme dönelim. İnsanlara filme yönlendirmek ister misin mesela? Mutlaka izlesinler.
İstiyorum.
Mutlaka gitsinler.
Mutlaka izlesinler. Çünkü evet çünkü iki buçuk saat boyunca muhteşem bir deneyim elde edecekler, bu bir.
Bu keyfi yaşasınlar der misin?
Bu arada şeyden korkuyordum. Seninle de konuşmuştuk. Eğer Formula bir hiç izlemeyen, sevmeyen varsa acaba sıkılabilir mi falan filan. Hiç alakası yok. Bence sıkılmazlar. Çünkü Sonny Hayes karakteri Brad Pitt'in oynadığı otuz yıl ara verdikten sonra Formula bire dönüyor şirketi kurtarmak için.
Hı hı.
Yani söyleyebildiğim kadarını söyleyeyim. Bir tane de genç pilot var. O da zaten böyle para, şöhret falan peşinde.
Çaylak.
Zaten bu iki karakterin çatışması bile Formula bir ile al bu ikisini basketbol oyuncusu yap. Al bunları tenis oyuncusu yap. Ne bileyim herhangi bir yere koy zaten o işler. Yani bu karakter çatışması çok iyi işler. Oradan zaten insanlar bir keyif alırlar ve kendileriyle özdeşleştirirler karakterleri. O açıdan zaten sıkılma şansları yok. Formula birin teknik bazı şeylerini evet bilmemek, bazı anlarda bu pit stoplarda ani karar verdikleri yerler var filmde. Gene spoiler olmasını çok söyleyemiyorum. Oralarda birazcık böyle bir hiç bilmeyen için tat kaçırıcı ama orada da sonuçta bir başarı olacak mı olmayacak mı? İşte finale giden yol biliyorsun bir başarı öyküsü olacak mı yoksa hayal kırıklığı mı olacak? Ne olacağını bilmiyoruz sonuna kadar. Bu merakla da götürürler. O yüzden F bir ile alakası olmayan hiçbir sevmeyen izleyiciler de sakın korkup gitmemezlik falan yapmasınlar.
Abi bunu bunu ben geçen bir arkadaş sohbetinde bu konuyu konuştuk mesela.
Gitsinler.
Biz aslında Moneyball izlediğimizde biz beyzbolu bilmiyorduk mesela. Ama benim için mesela Moneyball en izlediğim, en sevdiğim film olabilir mesela spor filmleri arasında.
Bravo. Aynen öyle.
Ama dediğim gibi beyzbolla hiç alakam yok.
Çok doğru. Çok doğru.
Ama direkt filmin içinde olabiliyorsun mesela film boyunca.
Evet evet bu da öyle.
Gene Brad Pitt oynuyordu mesela.
Gene işte Brad Pitt var.
Müthiş bir oyuncu.
Formula biri sevenler de zaten çarpı iki keyif alacaklar.
Hı hı.
Çünkü onların daha önce böyle her Formula bir severin, fanatiğin böyle top on listesi vardır. Hatta bizim bir tane bir videoya ama birisi bir yere de yorum yapmış gördüm. En iyi on filmi boş verin. doksan dört bilmem ne Grand Prix'si.
Ee, bizim postun altına yorum yazmışlar.
iki bin üç bilmem ne. İşte herkesin böyle bir şeyi vardır. Formula bir sevenler de zaten aşina oldukları benzer hikayeler olduğu için oradan da keyif alacaklardır. İki buçuk saat hiç sıkmıyor. Müthiş bir tempo var. Kurgu muhteşem. Kurgucu inanılmaz bir iş yapmış.
Prodüksiyon da muhteşem. Yani bir hani ben yorumlarda şöyle bir şey gördüm.
Prodüksiyon çünkü zaten iki yüz elli üç yüz milyon dolardan bahsediliyor.
Bunu Netflix'e koyun, Netflix'e de izlenir falan diyor. Ama Netflix bu kadar büyük prodüksiyon böyle bir para harcamaz.
Yo nereye koysun? Bak aynı yere dönüyoruz. Beni yine satma.
Bu filmi nerede olursa olsun izlenir. Bu film çok yani tadını alırsan her yerde alırsın.
Aynen öyle.
Televizyon evde de izlesen alırsın. Sinemada da alırsın. IMAX izlesen de alırsın. otuz yedi ekran televizyonda izlersin. Çünkü iyi film iyi filmdir. <laughs> Nokta. Bunu artık ben bir daha söylemek istemiyorum. İyi film iyi filmdir. Tabii ki imkanı olan herkes lütfen her filmi sinema salonunda izlesin. O başka bir şey. O bu konulardan bambaşka. İmkanı varsa orada izlersin. Çünkü o bir deneyim. Hiç tanımadığın insanlarla bir hikayeyi, bir rüyayı paylaşıyorsun gibi bir şey. O bambaşka bir deneyim. E, görsel ve içsel olarak da tabii ki daha büyük imkanlar var. Herkesin evinde imkanlar yeterli değil. Ama onun dışında iyi film iyi filmdir. Bu film de iyi film ama iyi film olması için bir ön koşul var. Ben bu filmi yok en iyi spor filmi, sana laf söylemek için söylemiyorum. Gelmiş ki hayır hayır şu şundan söyleyeceğim.
Bana laf söylemek için söylüyor ama.
Filme olumlu bir şey söyleyeceğim. Filmi herhangi bir kalıba sokmaya kalkışırsak filmin keyfini mahvederiz. En iyi spor filmi dersen senaryosu bence zayıf. Konuşuruz. En iyi spor filmleri arasına giremez. Gelmiş en iyi filmler arasında dersek zaten abartı olur. Ne bileyim yılın en iyisi dersen olabilir ama beklemek lazım. Zaten yılın yarısındayız.
Yılın zaten en iyisi olur bence bu arada da.
Ama buradan izleyicilere şunu diyorum ben. Abi bunların hepsini boş verin. Böyle bir kalıp kafanızda oluşmasın.
Yani filme giden herkes keyif alacak.
Gidin abi iki buçuk saat muhteşem keyfinizi alacaksınız.
Aynen öyle.
Adrenalin tavan olacak. Ara ara duygulanacaksınız. Belki ağlayanlar falan olacak. Ben bir ara gidiyordum yani.
Ben de gidiyordum bu arada.
Direkten döndüm. Ağlayanlar falan olacak ve Brad Pitt gibi muhteşem bir oyuncuyu bir kere daha izlemenin keyfini yaşayın.
Ya çok takılmamak lazım şunlara. Mesela F birin bazı şeyleri işte bu filmde yanlış. Takılma abi.
Abi film bu ya, senaryo bu yani.
Ondan sonra tabii canım hani tabii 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 kesinlikle.
İstediği gibi. Fantastik yaparsın.
Hani gerçeklikte kopukluk bilmem ne yazanlar yorumlar vardı var mesela. Hani hiç alakası yok ama hani olabilir yani burada. Sinema bu. Daha iyi göstermek için elinden gelen
Abi olabilir. Şimdi Formula bire bir zombi filmi yap- yapmak ister birisi. Son yarıştayken bir anda zombiler saldırır. E ne yapacağız şimdi? İzleyeceğiz.
Ama mesela çok böyle ince noktalar var mesela. Hani bunun Nisu'yla Ali ile konuşmuştuk mesela. Sen filmi izlediğin, yeni izlemediğin için konu söylememiştim ben sana.
Hı hı.
Mesela Sony bir yerde şey diyor yarışın ortasında. Max geliyor arkasından. Lan çok iyi bu da falan yapıyor böyle mesela.
Evet evet.
Tamam mı? Hani böyle çok ince noktalar var mesela. Hani birbirini övüyorlar durmadan mesela. Buradaki yine oradaki pilotların. O onlar bana çok keyif veriyor mesela.
Yo, onlar çok. Zaten bak sadece işte bak sinemayı bir kenara bırak yani bırakamayız da hani mevzu olarak bir sadece Formula bir olarak bakarsak zaten Formula bir hayranı olup da sinema olduğu için biraz abartı yerlerinde sineye çekerek zaten herkes beğenir. Yani çünkü yarış sahneleri zaten biz hep ne diyorduk? Fragmanları izledik. Şimdiye kadar en iyi yarış sahnelerini izleyeceğiz büyük ihtimalle diyorduk.
Hı hı.
Öyle de oldu bence.
Tabii canım.
Bence çok iyi. O yani söyleyemediğimiz birkaç yarıştaki o virajlar, yol verme, koridor açma diyeyim hadi.
Hı, aynen.
O sahneler falan çok çok iyi. O aç- kazalar falan gerçekçi.
Kazalar çok iyiydi.
Yani o açıdan müthiş. Bir tek ben tek zayıf nokta dediğim senaryo ile ilgili söyleyebilirim. Çünkü
Ama senaryo da bence çok klişe bir senaryo bu arada. Bunu kabul edelim, bunu kabul edelim ama klişe olduğu için de yani buna zayıf demek biraz yanlış olur.
çok klişe işte. Evet. Ama işte sonlara doğru birazcık o üçüncü sınıf filmlerde olan hani işte spoiler şeyinden veremiyorum ama son anda böyle fikir değiştirme, Tamam ulan bilmem ne hani vardır ya böyle şeyler. Ya onlar olmasa çok daha iyi olurdu.
Ya bana ne, en çok neresi dokundu biliyor musun? Yani tek olmaması gereken yer neresiydi? Bizim çocuklara söyledim. Bu Balkan konuşması. Bu kadar duygusallığa gerek yok. Tempo tempo gidiyoruz ne güzel ya.
İşte işte romantizm dozu biraz son son bir saat romantizm şey dozu biraz yükseldi.
<laughs> Romantizme girdi mi bitiyor iş. Son bir saat değil de.
Hayır.
Aynen ama o baştaki tempo, yani o ilk bir saat, bir buçuk saatteki tempo yani düştü sonrasında.
Toptan yükseldi. İşte şeyde de klişeler var. Bak o karakter çatışmasında herkes beğenir dedim ama herkesin beğenmesindeki ama şey olay zaten klişe olması. Yani birbiriyle anlaşamayan iki kişi kötü davranıyorlar. Hatta birbirlerine zararları dokunuyor diyeyim gene spoilersız.
Hı hı.
Sonra ama vay be adam haklıymış. Ben bundan sonra onunlayım hey falan. Ya işte bunlar birazcık şey düşüren şeyler. Bunlar böyle üçüncü sınıf hani gaz gaz yaratan böyle Hollywood'un o meşhur millete böyle kendini iyi hissettirelim, adrenalini basalım, filmin kötü yanlarını da görmesinler olan tuzak yani. Tuzak şeyler çok vardı. Onları ben sevmediğim için senaryo zayıf diyorum ama işte bu filmde sana da katılıyorum. Yani ortada duruyorum o yüzden. Sana da katılıyorum. Senaryonun zayıflığı bu filmde işte o kadar da göze batmıyor.
Tamam, F biri tarihin en iyi spor filmi kategorisine kaça koyarsın? Rush'ın üstüne koyarsın artık.
Rush'ın üstüne koyarım herhalde değil mi?
yedinci sıranın üstüne çıktık.
Ya ilk ona girer.
Rush'ın, Rush'ın üstüne çıktıysak kardeşim, tamam mı? Şu an zaten ilk alttayız. Söyle.
Arkadaşım benim yediye koyduğumda ama kör sıralama yapıldı.
Tamam.
Normal şartlarda en iyi ona girebilir gibi ama tabii şimdi filmden yirmi dakika önce falan yarım saniye çıktığım için şu an beşe de koysa koyarım hani.
Aslında Aslında şu an tam konuşmanın zamanı ya. Filmden çıktıktan sonra böyle sıcağı sıcağına bazı şeyleri konuşmak, işte ne bileyim yorumları okumamak, Twitter'a bakmamak, sosyal medyadan uzak durmak, kendi gerçek görüşünle alakalı çok önemli şeyler katıyor sana.
Ama şöyle işte bir onlar doğru. Onlar doğru ama bir, bir filmi gerçekten izlemek için ikinciyi izlemelisin gibi bir laf vardır.
Ya ben Onur Kırşavoğlu'yla denk gelene kadar ne sosyal medyadan filmle alakalı yorum baktım, ne bir şey baktım. Adam geldi, Amerikalılar film izlememişti diye direkt. <laughs>
Ya o sadece puan, o geyik yani. Puan bakıyorsun. I M D B'ye bakıyorsun. I M D B artık zaten geçerliliğini yitirdiği yıllar oldu. I M D B'yi kale almıyoruz. Almıyoruz. Metacritic var. O kullanıcılarla eleştirmenlere ikisinin puanı veriyor. Bir de Rotten Tomatoes var. O zaten bayağı bir eğlen.
O sırada yüksek başlayıp düşüyor, aşağıya düşüyor.
Her film doksan yüzde başlıyor.
Aynen.
Ondan hani gına geldi. O birazcık işin geyiği.
Ama şu an seksen sekizde, seksen üçte. Biz en son seksen sekizde bırakmıştık. seksen dokuzda bırakmıştık aynen.
Ya işte me, o Metascore biraz yetmişlerdedir tahmini. Ama Metascore bu arada Fight Club altmış altı.
yetmişlerde hala.
Öyle bir yer yani. Hani o açıdan yetmiş kötü değil. Zaten yeşil renk verdikleri zaman bu film gayet iyi film demek oluyor.
Hı hı.
Senaryodaki zayıflıklardan bir tanesi de şu. Şimdi bu maalesef ki doğal ama yani. E, F birin de partner ortaklığı var. Para yatırdılar. Lewis Hamilton yapımcılardan biri.
Aynen.
İşte yok Tommy Hilfiger'den bilmem nesine. Herkes de bu işin içinde. Öyle olduğu için yönetmenin de senaryoda da herhangi bir yerde böyle F birin bir yanlışları varsa, F birde sıkıntılı bir şeyler var mı ki var. Normalde çok tartışılır. Bu kuralcılıkları bilmem neleri.
Hı hı.
Bir küçük sahne var. Onlara çok girememiş. O da birazcık işte senaryonun zayıflıklarından birisi daha. Şimdi bunu tamamen bağımsız yani F birden para almayıp F bir filmi çeken bir yönetmen yapsa F bire falan da o komitelere bilmem nelere falan da bir içlerinden geçerdi kaba tabirle.
Tabii.
E onu da yapamadığı için nasıl diyeyim senaryo böyle fazla steril yani. Temiz böyle hani suya sabuna dokunmamış bir senaryo yani.
Sözü buna dokunmamış demem.
Dokunun, işte dokunamıyor. Yani karakter bazında dokunabiliyor.
Dokunmamış demem.
Yani bu anlamda senaryo benim için, sadece senaryoyu değerlendirirsek maalesef vasatın biraz üstü. Ama diğer özellikler o kadar iyi ki, yani hakkını veriyorum. O kadar teknik, biçimsel anlamda tempo, kurgu, oyunculuklar o kadar iyi ki senaryonun bu zayıflığını bağrımıza basmamıza olanak tanıyor. Bunu da itiraf ediyorum. Senaryo o kadar batmıyor. Bu sadece işte ilk tartışmamıza dönüyor. Senaryonun bu zayıflığından dolayı gelmiş geçmiş listelerde biraz işte üstlerde olmasını engellemiş oluyor. Şimdi Raging Bull'u hep aynı örneği verdiğimiz için söylüyorum bu arada. Tek filme takıldığımdan değil de. Şimdi Raging Bull'daki senaryo ve anlatılanlarla şimdi F birde yani yanına bile yaklaşamaz hani.
Raging Bull'un yönetmeni kimdi Ali? Tamam, ondan dolayı zaten yürüyor şu an buraya da neyse.
Yaşayan en büyük yönetmen zaten.
Daha fazla yorum yapmayacağım. Tamam.
Ama gelmiş bir şey spor filmi odur. Senna da daha iyi mesela.
Şu an şu an eyyamcılık yapıyor ama yorum yapmayacağım.
Ha bu arada şöyle dersen ilk üçe girer. Şeyi daraltalım.
Neyi daraltalım abi?
İçinden araba ve yarış geçen filmler yapalım.
Hayır. Hayır.
Hızlı ve Öfkeli serisini de katalım ki ben hiç sevmem. F biri bütün Hızlı ve Öfkeli'den daha çok üste koyarım.
Kardeşim araba yarışları arasında bir sıralama yapsak F birin üstüne Senna'yı mı koyarsın?
Senna bir. Senna bir. Senna bambaşka bir şey. Bak Senna acayip bir şey yani.
Biz kimle sinema konuşuyoruz?
Senna başyapıt.
Biz kimle sinema konuşuyoruz?
Senna bir sinema mucizesidir.
Ali'cim biz kimle sinema konuşuyoruz ya?
Yalnız
Fanatikliği bırakmadığı sürece
Arkadaşım.
bir Fatih Terim biliyor, bir Galatasaray biliyor. Başka bir şey yok adamda.
<laughs> İmparatore.
<laughs> Bir Maradona biliyor.
Oğlum Senna'nın oyuncusu diye bir şey yok, belgesel. Yönetmeninin üç dört filmi var zaten. Hiçbiri kardeşim abim bir şeyim değil. Yani Senna'dan ne gibi bir fanatiklik faydamın Galatasaray'la falan da alakası yok.
Fanatiklik var yüzde yüz de. Neyse.
Muhteşem film. Sen
Son olarak son olarak geliyorum. Brad Pitt'i konuşalım biraz da.
gel. Brad Pitt'i konuşalım. Şimdi bu film için şey diyecekler. Ya Brad Pitt o kadar da performansı iyi değil. Gerek yok. Zaten film Brad Pitt'e o kadar alan açmıyor. Kesinlikle katılmıyorum. Başka kim oynarsa oynasın bu kadar güçlü olmazdı. Bence Brad Pitt gene muhteşem bir performans sergilemiş. Ki çağımızın en iyi oyuncularından birisi.
Brad Pitt'ten önce de Tom Cruise'a böyle bir teklif yapılmış galiba bu filmle alakalı. Sonra Brad Pitt'e geçmişler.
Evet, evet, evet öyle bir şey de var.
Hı hı.
İyi ki olmamış. Bence Tom Cruise olmazdı.
Ben çok beğendim.
Çünkü Tom Cruise'un zaten bu yönetmen Kosinski ile Top Gun, hani bir geçen de konuştuk.
Hmm.
Üzerine yapışan bazı roller. Ya, tabii Tom Cruise yapışan rol değil. kırk elli yıldır var da. Ama bir Top Gun yani. O aksiyonda Top Gun'la Mission Impossible hani Tom Cruise dediğimiz. Bir de onu alıp da F bire koymak falan bence olmazdı. Bu performansı da verebileceğini sanmıyorum. Brad Pitt zaten normalde de bence çok daha iyi bir oyuncu Tom Cruise'e göre. Brad Pitt'in oyunculuğu biraz şöyle. Hani Manchester by the Sea'de Casey Affleck'in oyunculuğu var ya.
Hı.
Bazıları dedi ki abi hiç öyle şey sahnesi yok. Ne yükseliyor, ne bağırıyor, ne çağırıyor falan. Abi illa bağırma çağırma değil ki oyunculuk. Rolün hakkı oysa ve tam veriyorsa muhteşem ki Casey Affleck de orada süper. İşte Brad Pitt de burada bence çok iyi. Onu da hala böyle müthiş filmlerde, müthiş rollerle oynayabildiğimiz için çok mutluyum. Çok da zaten ezelden beri çok en sevdiğim oyunculardan. Ve yine de rolün hakkını vermiş. Javier Bardem de iyi.
Onur Kırşavoğlu ile ilgili bir bilgi vereyim.
Verme.
Vereyim.
Yok öyle girme.
Vereyim. Ama buralar çok önemli.
Girme oralara.
Onur Kırşavoğlu'nun ilk mail adresi Onur Pitt.
Hayır. Hayır. Tamam burayı da kesersiniz.
Hayır abi, burayı keserseniz ben bir daha da program yapmam.
Ha ne demek istemiyorum ya. Allah Allah.
<laughs> Onur Pitt abi ne olacak? Benim de ilk Messi'ydi.
Benimki daha iyiymiş. <laughs> Kardeşim yapabilir.
<laughs> Onur Pit'miş adamın.
Evet, ben doksanların başından itibaren sinemayla da hani küçük yaştan aşırı neşirlik olduğu için Thelma ve Louise, Seven, işte on iki Maymun, Sleepers yani vesaire filmler aynı tarihlerde. Brad Pitt oralarda çok manyağı olduğum için kaba tabirle doksanların sonu iki binlerin başına geçerken işte bu mailler falan bilmem ilk başladığında hemen bir tık onurpitt et hotmail nokta com diye bir mail adresi almıştım.
Ben sen iyi Hotmail yapmışsın ya. Ben Mynet almıştım abi.
Mynet'e yok ya. Mynet'in sonuna yetişemiyorum. Hotmail'le başladım galiba. Ya öyle Brad Pitt'i de çok seviyorum. Javier Bardem de iyi bu arada. Kerry Condon çok iyi. Zaten Banshees of Inisherin'de de müthiş performans sergilemişti. Burada da iyi. Kasta da bence böyle sırıtan. Aa bu arada teknik müdür neydi o? Kim Bodnia diye bir adam var. Bron Brian dizisinde müthiş oynuyordu. O da burada. O da iyiydi mesela. Yani oyuncular falan da hepsi üzerine düşeni yapmışlar. Biçimsel anlamda zaten filme oyuncuları da oraya katarsak söylenebilecek fazla bir şey söz yok yani.
Diyecek bir şey yok. O zaman herkese filme gitmesini öneriyoruz. Film çok güzel, film çok iyi, film çok tempolu.
Evet.
Hani gidip de beğenmeyecek insan çok az bulunur. O yüzden gitsinler.
Keyif almayacak insan diyelim. Bak be- beğenmede birazcık hani dediğim gibi bazı kriterler olur ama gittim abi sıkıldım, kötüydü, çıkacaktım bilmem böyle bir şey ben imkansız gibi bir şey diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yaşamaz.
Hatta filmden şimdi üzerinden biraz daha zaman geçti. beş dakika sonra Ufuk Bey'le taksiye bindik. Hemen gelelim videoyu çekmek için diye. Taksiciye F biri öyle bir pazarladım ki. Taksici yani öyle mesai bırakıp sinemaya dönecekti.
Bu akşam gidecek. <laughs>
Aynı meslek sayılırsın bu, abartıyorum böyle. <laughs> Süperdi.
O zaman kapatalım.
Kapatalım.
Kısa bir sinema gündemi F bir özel yapmıştık.
Evet.
Bunda filmi dediğim gibi A'dan Z'ye konuşmaya çalıştık. Spoiler vermemeye çalıştık.
Spoiler olsa daha rahat tabii. Müthiş çözümlemesine falan da gireriz de.
Tabii. Tabii. Tabii.
E, şimdilik bu kadar. Bu şey ön hani bir belki bizi izleyip aa gideyim kararı verirler.
Umarım. Hı-hı.
Belki böyle kararsız olanlar, F bir izlemeyenler, kararsız olanlar varsa onlara da gidin diyoruz. İki buçuk saat boyunca eğlenin, keyif alın, adrenalin bombası yaşayın, çıkın.
Absolut Sinema diyenlere yorumlara bekliyoruz. Görüşürüz.
Evet. <laughs>